Çay iyi geldi.
İyi gelir çay. İnsanın içini ısıtır. Dertleşmek de insanın yüreğini hafifletir. Ama belli ki senin çaydan çok dertleşmeye ihtiyacın var ha?
Ben dertleşmeyi pek beceremem Hasan abi. Çünkü büyürken susmayı öğrenen çocuklardanım ben. İlkokulda herkes babasının ne iş yaptığını söylerken sıra bana geldiğinde ben ne diyeceğimi bilemezdim. Öylece susup kalırdım. Cevap veremezdim. Arkadaşlarım, onlar dertlerini birbirlerine hiç düşünmeden anlatırken ben yanlış bir şey söylerim de babamın bir sırrı açığa çıkar diye hep susan, dinleyen taraf olurdum. Evde de durum farklı değildi tabii. Benim yüzümden kimseye bir şey olmasın endişesiyle ben küçücük dertlerimi bile kimseyle paylaşamazdım.
Dert dediğin kamilliğin kapısını açarmış doktor hanım. Kimisine dökersin içini, derdine dert katar. Kimisi de derman olur, merhem olur, iyi gelir. Sonra dert tek başına çekilir bir şey de değildir, ortak ister. Senin vaktin anca gelmiş. Ancak buldun sen dert ortağını.
Anlaşılan o da derdime ortak olmaktan kaçıyor.
Ne diyeceksin abi?
Baba, beni çağırmışsın.